Hmm, çok güzel oldu. Selamlar. Kuşburnunu hepimiz biliyoruz. Bu şekilde dikenli bir çalı gibi yetişen e, doğada güzel bir çalı ağaç diyeyim ben. Oradan toplanılır. İnsanlar, köylüler topluyor, satıyor. Dikenleri çok kötü. Toplarken acayip batıyor insanın eline. Biz bunun reçelini yapacağız ama reçeli de bir başka güzel. Bunun reçelini yapmak muhteşem. Bunu bir akrabam bana gönderdi. Güzel bir şekilde yengemiz. Ben bunu şimdi reçelini hazırlayacağım. Şöyle birkaç avuç kaldıracağım. Yazın grip olduğumda çayımın içerisine üç beş tane koyarak böyle güzelce çay yapıp içeceğim. Diğerini de olduğu gibi reçel hazırlığına başlayacağım. Öncelikle yıkayıp içerine, içerisine su, ılık suyumu dolduracağım. Bir gün beklemesini sağlayacağım. Güzelce yıkayalım. Bir iki suyunu dökelim. En azından tozu da gitmiş olur. Ondan sonra bir gün hiç şey yapmadan suyun içinde bekletip yumuşamasını sağlayalım. Kuşburnunu görüyorsunuz iyice. Şuradan kaşık alayım, hemen uzandım. İyice şiştiler. Akşamdan suya koyduk. Bir gece beklettikten sonra şimdi altını yaktım. İyice yumuşasın böyle, kaynasın bir kere. Daha sonra elime iki çift eldiven ya da ya da kalın eldiven, artık şimdi evde ne ayarlarsam onu takacağım. Ee, eldivensiz e, elinizi içine koymayın. Şu parmak aralarınız olduğu gibi diken dolar, canınız acır. Onun için bunu mutlaka mutlaka süzerken, e, ovarken her zaman elinizde eldiven olmalı. Bunu hiç unutmayın. Şimdi kaynattık şu şekilde görüyorsunuz. Artık elimizle güzelce bunu bu şekilde domates ezer gibi bu şekilde eziyoruz. Bunların küçük küçük tüyleri var. Diken diyoruz. O tüyler elinize batarsa biraz sıkıntılı olur. Acı verir. Onun için e, eldivensiz asla bu işe başlamayın. Biraz sıcak geldi bana. Elimi koydum ama sıcakmış. Biraz beklemem lazım.
Biraz bekleyeyim, ondan sonra biraz daha ovup süzeklerden geçireceğiz. Yıkayacağız tekrar tortunu biraz daha suyla. Hiç içinde bir şey kalmasın. Ee, süzme işlemi bittikten sonra ocağın üzerine alacağız. Aşamaları tekrar sizlere tabii ki tek tek göstereceğim. Şu elimdeki eldiveni çıkartabilirsek. Biraz soğuduktan sonra iyice bunu hafif sulayacağız yine. İncelteceğiz ki süzekten de rahat aksın. Yoksa koyu olursa aktırması da zor olur. Bir önce böyle eziyorum. Daha sonra yan taraftaki süzeğimin içerisine bu şekilde kaşıktan parça parça koyarak bastıra bastıra şöyle bir önce göstereyim aşamasını. Şöyle göstereyim. Bunları sonra tekrar bir kaba koyup yine su koyacağız. İyice içindeki güzel yerleri çıksın. Çekirdekten ayrılsın. Yoksa hepsi ziyan olur. O güzelim vitaminli şeyi kaybederiz. İyice arındıracağız bunu. Bakın bu şekilde böyle hepsini sırayla yapacağım. Biraz zor bir iş ama yemesi, vitamini değer. Şunu şimdi ayırıyorum. Gördüğünüz gibi sıktığım çekirdeklerin içine suyu iyice doldurdum böyle arındırmak için. Gerekirse bir daha böyle yıkayacağım. İçinden hiçbir şey kalsın istemiyorum. Böyle süzeceğiz yine. Bir iki kere bu işleme devam ediyoruz. Şimdi ocağımın üzerine aldım. Kıvamını görüyorsunuz. Yalnız bu üzerindeki şunlar hep tüydür. Bunlar biraz kaynadıkça daha beyazlayacak. Bunları kesinlikle ince ince üzerinden alacağız. Yoksa dilimize, damağımıza ince ince batacak, hoş olmayacak. Onun için bunları böyle üzerinden bu şekilde alacağız. Daha yeni koyduğum için iyice olmadı daha. Biraz daha köpürsün istiyorum. Çok vitaminli, çok da güzel gerçekten yemeğe değer diyorum.
Bu şekilde köpüğümüzü alıyoruz. Eşim bir taraftan bana yardım ediyor. Görüyorsunuz, karıştırıyor. Ve o tüyler, yani köpük dediğimiz olayı böyle üzerinden bir kenara sıyırarak bu şekilde toparlayıp üzerinden incecik alabilirsiniz. Aldığınız köpüğü zaten daha sonradan aynı reçel taktiğidir. Alttan duru suyunu geri içine aktarabiliriz. Tüyü kalır üzerinde. Bu şekilde. Evet, şekerini koyduk ama korken çekmeyi unuttuk. Şöyle karıştırayım. Buna böyle e, kaç bardak, yani şu yarım litrelik şişeyi, yarım litrelik şişeyi içine doldurdum çünkü şeker de görünüyor. Yarım litrelik şişe ve yani bir buçuk, yarım litrelikten bir buçuk koymuş oldum. Aslında tam ölçüyü ben sonra hesaplayarak alta yazacağım hepsini. Diğerine de biraz önce koydum. Sadece bir bardak daha ekleyeceğim. Artık yavaş yavaş kaynatmaya başlayacağım. Böyle karıştırarak, buharlaştırıp suyunu azaltmaya çalışıyorum. Evet, zorlu bir uğraşıdan sonra marmelatimizi tamamladık. Böyle şişelere koyup ağzını güzelce yeni kapaklarla sıkıca kapatıp muhafaza edeceğiz. Ee, epey de oldu çünkü çok bir gün akşama kadar yaptım. Ee, kuşburnu çoktu. sekiz dokuz kilo kadar kuşburnu vardı. Hepsini birden yapınca bayağı yoruldum. Ee, bu şekilde hazırladım. Size kıvamını da hafifçe şöyle göstermek istiyorum. Bu biraz daha kalınlaşacak, koyulaşacak. Bu şekilde şişelere koyacağım. Şekerini kendiniz ayarlayın. İstediğiniz kıvamda koyabilirsiniz. Böyle. Ben izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.